Selamlar dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rampage'in R M beş yüz elli Tactical modelli oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. Şu an piyasaya baktığımızda bir M S yüz kırk dört hertz'lik özellikleri taşıyan oyuncu monitörü olarak fiyat performans odaklı piyasaya baktığımız zaman Rampage'in R M beş yüz elli monitörü gerçekten başı çekiyor diyebiliriz. Diğer marka ve modellere göre piyasaya baktığımız zaman R M beş yüz elli bayağı bir uygun fiyata satılıyor. Şu an Akakçe üzerinden fiyatına baktığımız zaman iki bin beş yüz T L ile iki bin yedi yüz T L civarlarında farklı mağazalarda satıldığını görebilirsiniz. Şimdi gelin bu güzel monitörü kutusundan çıkartalım ve montajını gerçekleştirelim ve sahip olduğu teknik özelliklere bakalım ve görüntü kalitesine de tabii ki her zaman olduğu gibi bakalım. Ama kutusundan da sizlere şöyle bahsetmek istiyorum. Şöyle güzel bir kutuyla bizlere geliyor. Kırmızı renklerle, Rampage'in alışmış olduğumuz kırmızı renkleriyle bizlere geliyor. Ön tarafta monitörün sahip olduğu teknik özelliklerden bahsedilmiş. Bir M S'lik tepkime süresi ve yüz kırk dört hertz'lik ekran tazeleme özelliği, yani oyuncu monitörlerinde aranan iki ana özelliği taşıdığını görüyoruz. Bunların dışında burada A M D'nin FreeSync teknolojisinden bahsedilmiş ve panel büyüklüğü olarak yirmi üç nokta sekiz inçlik bir panel büyüklüğüne sahip ve T M panel olarak bizlere geliyor. Aynı zamanda çözünürlük olarak da bin seksen p çözünürlüğe sahip. Kutudan yavaşça şimdi monitörü çıkartalım. Kırıp dökmeden. Çok fazla zorlanacağımı düşünmüyorum. Daha önceki monitör kutu açılışlarından tecrübe edinerek diyeceğim ama bayağı da bir zorlandım bu noktada. Hatta şu an ters çıkarıyor da olabilirim. Aynen, şu an ters çıkarıyorum. Şöyle ters çevirmem lazım. Bunu evde sakın denemeyin. Şu şekilde bir kullanım kılavuzu kitapçığıyla bizlere geliyor. Monitör kutusu içerisinde bulabilirsiniz. Aynı zamanda ayak montajını yapabilmemiz için bir adet civata ve tornavida kutu içerine eklenmiş. Güç kablosu ve DisplayPort kablosu da kutu içerine eklenmiş. Birçok monitör DisplayPort'u destekliyor ama kutu içerisinden H D M I kablosu çıkıyor. Bu noktada DisplayPort olması tabii ki sevindirici. İki parçadan oluşan monitör ayağımız da, metal monitör ayağımız da kutu içerisinde bulunuyor. Montajından detaylıca bahsedeceğim. Şimdi monitörü dikkatlice köpükler içerisinden çıkarmam gerekiyor. Bu noktada gerçekten dikkatli olmamız gerekiyor. yirmi üç nokta sekiz inçlik bir monitör, hatta yirmi dört inç diyebiliriz. Yani yirmi dört inçle arasında çok fazla büyük bir fark yok. Gözle fark edemeyecek kadar küçük bir fark. Ama panel olarak gerçekten çok ince. Yani panel yapısı olarak baktığımız zaman Bayağı bir ince bir panele sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sadece alt tarafta daha kalın bir panel tipini görüyoruz. Bunun dışında sağ ve sol taraflarda üst taraftaki panel gerçekten çok ince. Aynı zamanda kalınlık olarak da panel gerçekten çok ince. Çok zorlanacağınızı düşünmüyorum ama sizlere detaylıca yine de anlatmak istiyorum. Ayağı iki parçadan oluşuyor ve metal ayak arkadaşlar. Yapmanız gereken şu iki parçayı şöyle birleştirmek, daha sonrasında kutu içerisinden çıkan vida ile alt taraftan vidalamanız gerekiyor. Montajı gerçekleştikten sonra monitör ayağı şu şekilde bir görüntüye sahip oluyor. Bu arada monitör ayağı gerçekten şık bir görüntüye sahip, kibar bir görüntüye sahip. Gri renkte, aynı zamanda monitörün alt tarafta, panelin alt tarafta gri renkte güzel bir uyum olmuş. Şimdi ise geriye kalan monitörün ayağını monitörün arka kısmında bulunan yuvaya montajını yapmak. Arka kısımda bulunan ayak kısmını rahatlıkla fark edeceksiniz. Yapmanız gereken yavaşça bastırmak. Bastırdıktan sonra çıt sesi geliyor zaten. Çıt sesi geldikten sonra ayak kilitlenmiş oluyor. Abi şuna bakar mısın? Şu inceliğe, panel inceliğine bakar mısın? Neredeyse sıfıra indirilmiş ve ekrandan neredeyse hiç almamış. Sağda ve solda üst tarafta İncecik bir panel yapısı kullanılmış. Gerçekten çok ince ve kibar duruyor. Panelin alt kısmı için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Zaten çoğu monitörde burada marka konuluyor. Aynı zamanda alt tarafta devreler olduğu için, tuş devreleri olduğu için, görüntü devreleri olduğu için alt tarafta panel biraz kalın tutuluyor. Burada Rampage logosu var ve gri renkli bir tasarım kullanılmış. Aynı durum panel kalınlığı için de geçerli. Yan taraftan baktığımız zaman gerçekten çok ince bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Yarım santimlik bir panel kalınlığı var. Yalnız panelin alt tarafı biraz daha kalın bir yapıya sahip. Çünkü söylediğim gibi burada devreler falan bulunuyor. Onun için bu kısım biraz daha kalın oluyor. Monitörün ayaklarına geldiğimizde ise paneldeki o incelik, ince tasarım monitörün ayağında da devam ediyor. İnce bir tasarımla yine monitör ayağını görüyoruz ve metal bir monitör ayağı gri renkte yine tasarlanmış. Monitörün arka tarafına doğru yavaşça gelirsek dostlar, burada Rampage logosunu görüyoruz. Rampage logosu monitörün tam arka tarafına, orta kısmına yerleştirilmiş. Burada devrelerin olduğu kısmı görüyoruz. Kalın bir yapıya sahip olduğunu söylemiştim. Ve monitörün arka kısmındaki görüntü çıkışlarına geldiğimizde ise iki adet H D M I çıkışını görüyoruz. Aynı zamanda güncel giriş olarak DisplayPort çıkışı bu noktada mevcut ve eski çıkış olarak V G A çıkışı var. Aynı zamanda A U X çıkışı da bu noktada mevcut. Monitörün sağ tarafında ise güç girişi mevcut. Genel anlamda tasarım olarak gerçekten beğendiğim bir monitör oldu. Oyuncu monitörü anlamında monitörleri beğenmek kolay olmuyor. Bu monitörde tabii ki eksik gördüğümüz yanlar da var. Onlardan da hemen sizlere bahsetmek istiyorum. Monitörün sahip olduğu hareket kabiliyetine geldiğimizde ise işte eksik gördüğümüz yönler bu noktada ortaya çıkıyor. Pivot bir monitör değil. Yani aşağı yukarı doğru kaldırıp indiremiyoruz ama sağa sola doğru da çeviremiyoruz monitörü. Yani sağa sola çevirmek istediğimiz zaman Dönmüyor dostlar. Yapmamız gereken ayağıyla birlikte monitörü döndürmemiz, çevirmemiz gerekiyor. Sadece şu şekilde bir açı var. Aşağı yukarı oynatabilmemiz için küçük bir açıda monitörü hareket ettirebiliyoruz arkadaşlar. Aslında bu açıda yeterli mi? Oyuncu anlamında, oyuncu monitörü anlamında kullanacaksak yeterli derecede diyebilirim. Ama yine de en azından sağa sola doğru dönseydi, hadi pivot özelliği yok ama en azından monitörü sağa sola doğru çevirsek daha iyi olabilirdi. Monitörün sahip olduğu teknik özelliklere doğru yavaşça gelirsek burada bir M S'lik tepkime süresi bizi karşılıyor ama dikkat etmeniz gereken bu bir M S M P R T değil, griden griye geçiş. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu özellik gerçekten çok önemli ve yüz kırk dört hertzlik ekran tazeleme özelliğine sahip. on altı nokta yedi milyon rengi veren panel, T M bir panel ve sekiz bitlik bir panel. Oyuncu monitörlerinde zaten genelde T M panel kullanıyor. Ekran tazeleme hızı anlamında ve tepkime süresi anlamında gerçekten çok hızlılar. Son olaraksa parlaklık olarak iki yüz otuz kandela ile iki yüz seksen kandela arasında bir parlaklık değerini monitörden alabiliyoruz. Yani gündüz güneş ışığında dahi renkleri rahatlıkla görebiliriz. Dostlar şimdi ise monitörü kasaya bağlayacağım ve güzel bir Valorant maçı atacağım ama menüsünden de sizlere bahsetmek istiyorum. Monitörün sağ alt kısmında bulunan tuşlardan menüyü kontrol edebiliyoruz. Tabii ki bu noktada parlaklığı kontrol edebiliyoruz. Renkleri kontrol edebiliyoruz. Kontrastı kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda burada renk modları da mevcut. Oyun modu, sinema modu gibi. Tabii ki biz oyun oynayacağımız için oyun modunu tercih edeceğiz. Valorant'a geçip şimdi güzel bir maç atalım.
Bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Eski monitörü çıkardım. Bu monitörü tekrardan taktım. Testi yaptım, oyun testini yaptım. Tekrardan bunu çıkardım. Şimdi eski monitörü tekrardan taktım. Bayağı da bir yoruldum. Videonun sonuna doğru da geliyoruz. Fiyat performans odaklı alınabilecek oyuncu monitörleri arasında bence R M beş yüz elli başı çekiyor. bir M S'lik tepkime süresi, griden griye geçiş dikkat etmeniz gerekiyor ve yüz kırk dört hertzlik ekran tazeleme hızı. Aynı zamanda sahip olduğu görsel anlamdaki güzellik de gerçekten çok önemli. Panelde görüntü geçişleri esnasında pikseldeki renk doygunluğunu ve canlılığını alabildiğimiz monitörde aynı zamanda pikselleşme sorunu da olmaması monitörün iyi yönlerinden, sevdiğim yönlerinden bir tanesi. Çok fazla para vermeden uygun fiyatta alabileceğiniz monitörler arasına R M beş yüz elliyi de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana video desteğinizi gösterin. Monitör hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.